Sağlıkta yeniliklerden herkese merhaba. Bu videoda konumuz son yıllarda sıkça görülen otoimmün bir hastalık. Akira Hashimoto tarafından bin dokuz yüz on iki yılında tanımlanan hastalık, hipotiroidizm hastalığının en önemli nedenlerinden biri. Sağlıkta Yenilikler editörlerinden Ayşe Engez, konunun uzmanlarından Profesör Doktor Serpil Salman'a bu önemli hastalık hakkında sorular sordu. Değerli hocamız Hashimoto hastalığının teşhis ve tedavisini tüm detaylarıyla anlattı.
Hocam öncelikle Hashimoto tiroidi nedir? Nasıl oluşur?
Hashimoto tiroiditinin diğer adı kronik otoimmün tiroidit. Başka isimlerle de anılıyor. Anlamı şu, tiroid bezini vücut yabancı bir doku zannediyor ve ona saldırıyor. Otoimmün hastalıklarının karakteri, otoimmün hastalıkların karakteri bu zaten. Ee, öncelikle e, T P O ve tiroglobulin diye yapılar var tiroid dokumuzda. Bunlara karşı antikorlar gelişiyor. Bu antikorlar tiroid bezine saldırıyor ve tiroid bezinin yapısını bozuyor. Bunun sonucunda da tiroid bezi yeterince hormon üretemez hale geliyor. İşte bu duruma Hashimoto tiroiditi, Hashimoto hipotiroidisi diyoruz.
Ee, peki hocam e, Hashimoto tiroidinde ilk aşamada tiroid bezi çok mu çalışıyor? Ondan sonra mı az çalışmaya başlıyor?
Bu çok nadir bir durum. Klasik Hashimoto tanımında aslında buna çok yer yok. Genellikle çok yıllar boyunca antikorlar pozitif gidiyor, T S H normal sınırlarda kalıyor ama günün birinde tiroid hormon seviyelerinde bozulma başlıyor ve hipotiroidiye doğru gidiyor. Yani hormon fazlalığıyla başlangıç çok nadir gördüğümüz bir durum.
Ee, buradan yani şunu mu anlıyoruz? Önce e, T S H yükselmeden önce antikorlar mı yükselmeye başlıyor?
Aynen öyle.
Anti T P O, anti T G.
Antikorlar yükseliyor ve her, her antikor yüksekliğinde e, ille de hipotiroidi gelişecek diye bir kaide yok. Hatta e, antikor pozitifliği e, toplumda yüzde yirmilerde görülürken hipotiroidiye gidiş yüzde beş civarında. Yani antikor pozitifliğiyle bir insan yaşam boyu kalabilir ve tiroid hormon bozukluğu oluşmayabilir.
Ee, peki hocam e, kimlerde daha çok görüyoruz Hashimoto tiroidini? Kimler risk altında?
En çok orta yaş kadınların hastalığı, kırk elli yaş civarı, otuz yaşından sonra daha sık görüyoruz. Ailevi özelliği var. Bazı ailelerde daha sıklıkla Hashimoto görüyoruz. Otoimmün hastalığı olan kişiler ya da bir yakınında akraba, yakın akrabasında otoimmün başka bir hastalığı, mesela tip bir diyabet, çölyak hastalığı gibi bir hastalık olan kişilerde yine Hashimoto riski artıyor.
Ee, peki hocam, iyot alımıyla Hashimoto'nun bir bağlantısı var mı?
Var, var. Eğer birdenbire çok fazla iyot yüklenirse bir insan, Hashimoto'nun gidişi hızlanabiliyor. Daha kolay Hashimoto gelişebiliyor. Ama işin bir de şöyle bir tarafı var. Unutmayalım ki bizim derdimiz ne? Kişinin hipotiroidi olmasını önlemek, yani hormon eksikliği oluşmasını önlemek. Bu bilgi bazen biraz abartılı yorumlanıyor ve insanlardan iyot tüketmemesi isteniyor. Bu sefer de iyot eksikliği hipotiroidisi oluyor. Dolayısıyla buradaki bilginin altını mutlaka çizmek lazım. Bizim meselemiz iyodun kendisiyle değil, aşırı miktarda olmasıyla ilgili. Eğer aşırı miktarda iyot alınırsa Hashimoto tiroiditinin gidişi hızlanıyor.
Ee, peki hocam, demin diğer otoimmün hastalıklardan bahsettiniz.
Hı hı.
Ee, otoimmün hastalığı olanların da çok mu yükseliyor e, Hashimoto'yu da görme olasılığı?
Çok çok yükseliyor diye bir kaide yok. Otoimmün hastalıklar arasında endokrinolojide en sık gördüğümüz Hashimoto tiroiditi. Ama e, oran, her bir hastalıkla ilgili oranlar değişmekle birlikte e, biraz daha riskin arttığını biliyoruz. İşte bu yüzden mesela biz e, çölyak hastası, tip bir diyabet gibi bir hastalığı olan insanlarda tiroid hormonlarını biraz daha dikkatle takip ediyoruz.
Ee, peki hocam, paratiroidle bir ilişkisi var mı Hashimoto tiroidinin?
Net bir ilişkisi yok. Direkt bir ilişkisi yok. Hayır.
Yani paratiroid e, problemi olanlarda da gözükme olasılığı artıyor ya da azalıyor gibi bir durum var mı?
Hayır. Öyle bir ilişki yok.
Ee, peki hocam, belirtilerine geçersek hangi belirtileri görüyoruz Hashimoto tiroidinde?
Ee, aslında Hashimoto'ya özgü ayrı bir belirti yok. Hipotiroidinin genel belirtileri var. Yani tiroid hormon azlığının genel belirtilerinden bahsetmek lazım burada. Çok çok farklı şikayetler olabiliyor, çok farklı belirtiler olabiliyor ve bunların birçoğu aslında günlük hayatta başka nedenlerle de olabilen şikayetler. Genel olarak bakacak olursak halsizlik, ciltte kuruma, kabızlık, saçlarda kabalaşma ve kopmalar, dökülmeler, kaşlarda özellikle kaşların dış kısımlarında dökülmeler. Eğer belirgin derecede hipotiroidi varsa e, tansiyon yükselmesi, kalp yetersizliği, kalp zarında, akciğer zarında sıvı toplanması gibi şikayetler olabiliyor, ödem olabiliyor. Şimdi e, belki izleyenler e, Google'dan baktıkları zaman dilde büyüme diye bir şey görebilirler mesela. Dilde büyüme bir erişkinde beklediğimiz bir şey değil. Yeni doğan hipotiroidisinde olabilen bir şey, kretenlerde olan bir şey. Yani bu belirtileri aslında böyle Sayıyoruz ama bütün belirtiler herkeste olacak diye bir kaide de yok. E, mesela fazla e, jinekolojik kanama kadınlarda görebildiğimiz bir şey, adet düzensizlikleri görebildiğimiz bir şey. Kadınlarda ve erkeklerde cinsiyete, cinselliğe özgü sıkıntılar görebiliyoruz. E, biraz önce de söylediğim gibi oldukça değişken yakınmaların olduğu bir tablodan bahsediyoruz.
Ee, peki hocam, demin bahsettiniz ama tekrar bir vurgulamak istedim. Ee, hipotiroidi, e, Hashimoto tiroidi pardon, mutlaka hipotiroidiye yol açıyor mu? Daha öncesinde e, T S H yükselmeden yakalarsak nasıl önlem alabiliriz, ne yapabiliriz?
Öncelikle şunu söylemek lazım. Bizim yaptığımız herhangi bir şeyle Hashimoto'yu net olarak engellememiz söz konusu değil. Aslına bakılırsa otoimmün tiroid hastalığı ifadesi daha çok hastalığın sebebini, bu antikorların pozitif olduğu dönemi ifade ederken Hashimoto bize biraz daha hipotiroidinin geliştiği dönemi ima eder. Biraz ekoller arasında farklıdır. Bazı ekoller, bazı hekimler Hashimoto tiroiditi deyince Hashimoto ne, e, otoimmün tiroid hastalığı nedenle hipotiroidiyi kasteder zaten. Ee, biraz daha, bir kere daha soruyu tekrarlayacak olursanız daha net cevap vereceğim. Biraz biz bu soruyu bir kere daha söyler misiniz bana?
Tabii ki e, Hashimoto tiroidi e, mutlaka hip, hipotiroidiye yol açıyor mu? Önceden e, bizim antikor yüksekliği aşamasında T S H yükselmeden yakalarsak önlem almamız mümkün mü?
Mümkün mü? Ee, antikor pozitifliği aşamasında yapacağımız çok da bir şey yok. Selenyum gibi işte bir takım tedavilerle ilgili belki biraz sonra tekrar konuşuruz. E, fakat bunların hiçbirinin çok çok net kanıtı yok. Bizim yapacağımız şey kişiye yeterli miktarda iyot almasını önermek. Bu da günlük kullanımdaki tuzun iyotlu olmasıyla sağlanabilir. E, bunun dışında yapacağımız bir şey yok. Zaten süreç kişilerin çoğunda antikor pozitifliğinden öteye geçmiyor. Hipotiroidi gelişme oranı o kadar düşünüldüğü kadar da fazla değil. Biraz önce söylediğim gibi yüzde yirmiye yüzde beş gibi oranlar söz konusu.
E, peki hocam, tanıya gelirsek kesin tanıyı hangi e, testlerle koyuyoruz Hashimoto tiroidinde?
Biz eğer hipotiroidi aşamasından bahsediyorsak kesin tanıyı T S H'nin yükseldiği, yani tiroid stimülan hormonun yükseldiği, serbest T dört düzeyinin düştüğü durumla tanı koyuyoruz. Ama daha erken dönemde, henüz hipotiroidi gelişmemiş dönemden bahsediyorsak antikor pozitifliği elimizdeki en net kan tetkiki. Başa alacak olursam kan tahlillerinde eğer hipotiroidi ile ilişkili tiroid hormon seviyeleri varsa ve beraberinde tiroid antikorları pozitifse böyle bir kişide Hashimoto düşünüyoruz.
Eğer bununla birlikte tiroid ultrasonografisinde Hashimoto tiroiditine özgü bulgular varsa bu bizim bilgilerimizi destekliyor. Bazen belki şu soru akla gelebilir. Tiroid antikorlarının pozitif olmadığı ama hipotiroidi olan hastalarda sebep nedir, Hashimoto olabilir mi diye akla gelebiliyor. İlle de herkeste antikor pozitif midir? Bu soru akla gelebiliyor. Öyle bir durumda tiroid ultrasonografisi işimize yarıyor. Çünkü tiroid ultrasonografisinde parenkimde heterojenite işte, e, ve benzer bir takım teknik ayrıntılar bunlar. Tiroid otoimmünitesine ilişkin bir takım bulgular saptandıysa biz antikorlar pozitif olmasa bile o kişiyi Hashimoto tiroiditi olarak kabul ediyoruz. Burada son bir şeyle e, bu kısmı, bu sorunun cevabını tamamlamak isterim. İnsan vücudunda antikor gelişimi denilen şey, hedef doku eğer çok küçüldüyse, artık ortadan kalkacak seviyeye geldiyse zaten antikor seviyeleri düşer, azalır. Bunu bir e, düşman birliğine saldıran asker gibi düşünebilirsiniz. Karşıda bir düşman görmüyorsa asker geri çekilir gibi düşünün. Eğer Hashimoto tiroiditi nedeniyle hastalık ilerlemiş, tiroid bezi o büyüdüğü enflamatuar dönemini artık geçirmiş, tam tersine küçülmüş, sertleşmişse artık vücut onu bir düşman gibi görmeyip antikor seviyesini azaltabiliyor. Ve biz bu yüzden antikorları negatif bulabiliyoruz. Ama tiroid artık yeterince fonksiyon göstermediği için, yapısı iyice bozulduğu için kalıcı bir hipotiroidi burada artık kabullenilmesi gereken bir durum oluyor.
Doğru. Ee, peki hocam, e, tedaviye geçersek, e, tedavide neler yapıyoruz? Önemli olan burada e, T S H düzeyinin takibi mi?
Öncelikli testimiz T S H. T S H'ı normal sınıra indirmeye çalışıyoruz. Onun da bir takım ayrıntıları var. Yine gerekirse konuşuruz. Bizim asıl takip kriterimiz T S H, destekleyici kriter olarak da serbest T dört seviyesine bakıyoruz.
E, antikorlara artık bakmıyor muyuz genel olarak?
Takipte antikor bakmak çok anlamlı değil. Antikorların azalması ya da artması bizim tiroid hormon verme düzeyimizi değiştirmiyor. Hastalığın gidişiyle ilgili yorum yapma konusunda da antikorlar çok da yol gösterici değil. Esas olan teşhis için antikorları kullanmak.
Yani e, tedavide çok da e, antikorlarla ilgilenmek doğru değil.
Pek doğru değil. Kafa karıştırıcı sonuçlara sebep oluyor.
Evet.
Antikor yüksek, ne yapacağız? Tiroid hormonunu daha mı fazla vereceğiz? Hayır. Ya da antikor düştü ama T S H Ancak o verdiğim ilaçla normal seviyede tutuluyorsa dozumu azaltacağım. Hayır değil. E, tabii burada şunun altını çizmek lazım. Bir kez artık hipotiroidi geliştiyse bunun kalıcı olduğuna emin olduktan sonra, yani tiroid hormon seviyelerinin düşük olduğunu gördüm. Birkaç hafta sonra bir daha baktım. Yine düşük. Tedavime başladım. Artık bu tedavi ömür boyu süren bir tedavi. Doz değişikliklerine ihtiyaç olabilir ama T S H normale geldi, hastalık yok oldu değil. Hastalık kontrol altına alındı. Dolayısıyla tiroid hormonuna sürekli olarak devam edilmesi gerekli.
Yani bu e, şunu anlıyoruz, ömür boyu süren bir tedavi.
Evet.
Hipotiroidi geliştiyse.
Aynen öyle. Ömür boyu süren bir tedavi.
Peki hocam, e, tedavide iyotun kesilmesini öneriyor musunuz?
Kesinlikle önermiyorum. Hatta çok da yanıltıcı bir bilgi olduğu kanısındayım. Şöyle düşünün. Buradaki bizim yaptığımız replasman, yani yerine koyma tedavisi. Benim gözüm bozulduğu için gözlük takıyorum. Benim gözlük ihtiyacım eğer görme yetim giderek ilerliyorsa gözlük numaram da ilerliyor. Yani zeminde bir kapasite var. O kapasitenin üstüne bir destek ekliyorum. Aynı şeyi tiroid için düşünün. Tiroid beziniz yeterince iyi çalışmıyor ve siz destek için hormon almaya başladınız. Şimdi bu hormonun seviyesinin makul bir şekilde kalabilmesi tiroid rezervi ile ilgili. Siz bu rezervi dışarıdan ihtiyacı olan ham maddeyi vermeden yönetmeye kalkarsanız, yani kişiye iyot vermezseniz zaten iyot eksikliği hipotiroidisi buna eklenecektir. Kastettiğim damla damla Lugol kullanmak, işte e, bu tür şeyler değil. Günlük hayattaki tuzumuz iyotlu olacak ki oradan ben ham maddemi alacağım. Olan rezervimle üretebildiğim kadarını üreteceğim. Eksiğimi de dışarıdan levotiroksin içerikli tiroid hormon ilaçlarıyla tamamlayacağım. Bunun böyle yönetilmesi lazım.
Peki e, burada hemen sorayım o zaman. Bu hormonlarla e, T S H düzeyinin yaklaşık kaç civarında olmasını hedefliyoruz?
Normal sınırlar genellikle üst sınırı dörttür. dört e, miliünite litredir T S H'nin. E, dördün altında sıfır beş ile dört arasında olmasını istiyoruz. Fakat burada e, bahsettiğimiz sağlık sorunu olmayan e, genç ve orta yaş grubu. Ama mesela gebelerde daha düşük rakamlar hedefliyoruz. Yaşlı, kalp sorunu olan, ritim bozukluğuna meyilli olan kişilerde dördün biraz daha üzerinde altı yedi gibi rakamlar bizim için yeterli oluyor. Hatta yaşlılarda Tam normale ulaşmaya çalışırken risk getireceği için, hipertiroidi tarafına geçebileceği için, ritim sorunu riski olacağı için normal seviyeyi istemiyoruz. Bir tık yukarısı yaşlılar için daha güvenli.
Ee, peki hocam, bir de biz çok bu Hashimoto tiroidinde özellikle takviyeleri duyuyoruz.
Hı hı.
Özellikle selenyum etkili mi tedavide?
Selenyumun tiroid hormon seviyesi üzerine bir etkisi kanıtlanmış değil. Hiçbir araştırmada, hiçbir demeyelim, geçerli olan araştırmalarda T S H seviyesini normale çekme konusunda selenyum etkili bulunmamış. Fakat antikor seviyelerini azaltmada etkili olduğu gösterilmiş vaziyette. Bu bilgi bizim günlük pratikte selenyum tedavisi yapmamızı sağlamıyor. E, fakat mesela çölyak hastasıdır. Yani zaten sürekli olarak ishali oluyordur, bağırsak sorunları oluyordur. Yeterince emilim söz konusu değildir. Selenyum desteği verilebilir. Bizim endokrinolojide selenyum verdiğimiz tek tiroid hasta grubu Graves oftalmopatisi, yani tiroid hormon fazlalığıyla birlikte göze e, vuran bir e, sağlık sorunu e, şekli var. E, orada e, hafif ve orta düzeyli tiroid hormon, tiroid oftalmopati hastalarına selenyum desteği veriyoruz. Onun dışında klasik endokrinolojide böyle bir destek söz konusu değil.
Ee, peki yine glutensiz beslenmeyi çok duyuyoruz <laughs> Hashimoto tiroidinde.
Evet.
Bu etkili oluyor mu?
Bununla ilgili kanıtlar da net değil. Ee, akla yatkın bir takım açıklamaları var. İşte enflamasyonu uyaran e, bir takım, glutenin bir takım etkilerinden bahsedilmekte. Ama klasik tedavide böyle bir şey yok. Burada izin verirseniz şöyle bir açıklama yapmak isterim.
Estağfurullah.
Şimdi genel olarak genel toplumun ortalama yüzde beşini etkileyen bir sağlık sorunundan bahsetmekteyiz. Bizim bunu, bunun yani hipotiroidinin önemli bir kısmı eğer iyot eksikliği bölgesi değilse haşimoto tiroidi. Yani bu hastaların çoğunluğu Hashimoto'ya bağlı hipotiroidi. Şimdi bu kadar yaygın bir sağlık sorununda hekimlerin ve sağlık sisteminin ulaşılabilir, uygun fiyatlı, sürdürülebilir önerilerde bulunması lazım. Benim önerdiğim şeyin sadece çok özel merkezlerde takip edilen, ekonomik durumu çok iyi kişilere değil, herkese hitap etmesi lazım. Herkese hitap eden, kanıtları olan, yaşam boyu sürdürülebilecek olan tedavi klasik tıpta tiroid hormon tedavisidir. Diğerleri Soru işaretleri olan öneriler.
Doğru. Ee, peki hocam, tedavide e, yeni e, gelişme olarak lazer tedavisi, fotobiyomodülasyon duyuyoruz.
Evet.
E, tiroid fonksiyonlarını yerine, tekrar yerine getirmede etkili bir tedavi mi?
Bununla ilgili bir takım yayınlar var. Biraz önce bahsettiğim işte gluten e, kesilmesi falan gibi kanıtlara benzer şekilde e, standart tedavileri, tedavi haline gelmiş şeyler değil bunlar. E, fakat e, olumlu sonuçlardan bahsedilmekte. E, yapılan şey aslında rezervini tam olarak kaybetmemiş, henüz erken dönemde olan tiroid dokusunu lazer uyarısıyla biraz daha oradaki enflamasyonu azaltıp daha iyi çalışır hale getirme çabası. Bu tabii çok kişiye göre de değişebilecek bir durum. Eğer zaten çok da kötü bir tiroid bez kapasitesi yoksa olumlu sonuçlar alındığı söylenmekte. Tabii burada kişilerin şuna bakması lazım. Ben her gün ilacımı sabah alır bunu takip ettirir miyim? Yoksa daha yüksek bir maliyeti olan ve ne kadar süreyle destek sağlayacağı net olmayan bir tedaviyi yaptırmalı mıyım? Bunun kararını vermesi lazım. Bir zararı yok. Yaptırmak, yaptırmaktan bir ekonomik bir kayıp dışında bir zarar gelmez.
E, peki hocam, ilaçlardan bahsettiniz. İlaçları ne zaman ve nasıl kullanmamız gerekiyor?
E bu bizim sıklıkla sorun yaşadığımız bir konu. İnsanlar her sabah aç karnına bir ilaç alıp daha sonra yarım saat, hatta bazı kaynaklara göre bir saat kahvaltı yapmak için beklemek çok istemiyorlar. E, ama bu önemli bir ayrıntı. Çünkü levotiroksin biraz nazlı bir ilaç, emilimi sorunlu. E, beraberinde gıda tüketimi, kahve tüketimi, hatta çay tüketimi olursa emilimi bozuluyor. Bunun dışında e, kalsiyum içerikli ilaçlar, demir içerikli ilaçlar, bazı mide ilaçları gibi ilaçlarla da etkileşimi var. Birçok ilaçla araya dört saat gibi bir zaman koymak gerekiyor. Dolayısıyla ilaçlarınızla ilgili olarak hekiminize arada bir zaman koymak gerekir mi diye sormalısınız. Ee, özetle bu ilaçlar sabahları aç karnına yeterince suyla içilmeli ve bir şeyler yiyip içmek için yarım saat beklenmeli.
Ee, peki hocam, e, yine duyduğumuz T üç ve T dört değerleri e, normal. T S H yüksekse gene ilaca gerek var mı? Gereksiz ilaç kullanımı da olabiliyor mu?
Gereksiz ilaç kullanımı apayrı bir tartışma konusu. Çünkü modern tıpla birlikte test daha kolay yapılmaya başlandı. Herhangi bir şikayeti olmayan insanlara da tetkik yapılmakta ve bizim subklinik hipotiroidi diye adlandırdığımız tabloya daha çok, çok rastlamaktayız. E, zaten giderek vaka sayısının artmasının sebeplerinden biri bu. Bunlardan bazıları aslında test hatası gibi, o dönemdeki başka faktörler gibi nedenlerle ya da Hashimoto'nun bir gelip geçici şöyle bir tiroidin sallanıp düzelmesi diye ifade edebileceğim bir süreçle ilgili olabiliyor. Bu süreci yeterince bekledikten sonra hala T S H yüksek ise biz T dört normal olsa bile tedaviye genellikle başlıyoruz. Kimlerde? Aktif hayatın içinde olan insanlarda. Çünkü subklinik hipotiroidi bir takım şikayetlere farkına vararak ya da varmayarak, yani adı konulmuş ya da konulmamış bazı belirtilere, şikayetlere gerçekten sebep olabiliyor. O yüzden aktif hayattaki genç, orta yaş kişilere tiroid hormonu böyle durumlarda da veriyoruz.
Veriyorsunuz. Peki hocam, e, tiroid, e, Hashimoto tiroidi pardon, e, tedavi edilmezse hangi sorunlara yol açabiliyor?
Hı hı. Bizim vakalarımızın önemli bir kısmı aslında subklinik hipotiroidi ya da hafif düzeydeki bir hipotiroidi aşamasında. Böyle insanlarda yaşam kalitesinde bozulma, birazcık ruhsal durumda değişiklik gibi yakınmalar dışında çok fazla bir şey olmayabiliyor. Ama eğer belirgin hipotiroidi varsa, bunlar kalp yetersizliği, tansiyon yüksekliği, ödemlenme, buradaki ödemlenme kilo artışına sebep olabiliyor. Kilo artışında hipotiroidinin biraz katkısı var ama aslında daha çok bu ödeme bağlı bir kilo artışı. Bunu da göz ardı etmeyelim. Onun dışında psikiyatrik sorunların artmasına sebep oluyor. Hipotiroidinin kendisi bir psikiyatrik soruna sebep olma, depresyona meyil e, yaratmakla birlikte bir yandan da psikiyatrik sorunu olan hastaların tedavisini güçleştiriyor. Asıl problem çok nadir gördüğümüz, hatta birçok hekimin meslek hayatı boyunca hiç görmediği ama bizi çok korkutan miksödem koması. Bu e, hipotermi, vücut ateş, e, vücut ısısının e, düşüklüğü, e, e, genel durum bozukluğu, e, şuur kaybı gibi ağır bir tabloyla giden ve ölümcül olabilen miksödem koması en önemli komplikasyon.
E, peki hocam son olarak Hashimoto tiroidi ile tiroid kanseri arasında bir bağlantı var mı? Kanser görülme olasılığı artıyor mu?
Şöyle, tiroid lenfomasının Hashimoto hastalarında biraz daha sık gördüğü, görüldüğünü biliyoruz.
Ters taraftan bakarsak tiroid lenfoması hastalarının çoğunluğu Hashimoto tiroiditi. Fakat tiroid lenfoması çok nadir gördüğümüz bir şey. Ee, yani bizim Hashimoto hastalarına böyle bir risk bildirmemiz pratikte çok anlamlı değil. Peki çok daha sık gördüğümüz papiller tiroid kanseri açısından risk var mı diye soracak olursanız bu konu çok tartışmalı. Sanki biraz ilişki var gibi görünüyor ama bunu değiştirebileceğimiz de bir durum söz konusu değil.
Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasınız.